Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte blok3'ün Git isimli şarkısına tepki göstereceğiz. Bakalım. Reis yeni bir şarkı yapmış. 3 hafta olmuş bu da ama biz yine tepkiyi bir tık geç gösteriyor <laughs> olabilirim. <laughs>
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. O kadar insan var ki.
Ya yine bir şarkıya çok benziyor ya. Gerçekten bir de kendi öncesi şarkı önce şarkısına da benziyor. Aman konuşamıyorum ya. Kendi önceki şarkısı vardı ya blok3'ün. Beni sevmeyi denemedin. Bir kere zaten ona da aşırı benziyor. Onu da geçtim. Bir şarkıya da çok benziyor. Yine bir çalıntı iş gibi ama hayırlısı yani.
Lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdı. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni?
Çok güzel.
Neden bıraktın beni?
Çalıntı mı bilmem ama bu şarkı da güzel yani.
Neden bıraktın beni?
Onu net.
Neden bıraktın? Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak.
Blok3'te de şöyle bir evrim görüyoruz şu anda bu şarkıyla ve Sevmeyi Denemedin şarkısıyla beraber. Sevmeyi Denemedin şarkısı rap değildi biliyorsunuz ki. Bence R&B bir şarkı. R&B slow karışımı bir şarkı diyebiliriz ona. Ve bu şarkı da öyle bir şey ve adam bunu daha iyi söylüyor. Rap söylememeli zaten. Bu tarz yapmalıydı. Bu tarz yapmış. Güzel. Kötü değil.
Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa Adı benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak.
Vazgeçen adam. Tuzak.
Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
Güzel. Harbi güzel.
Fotoğrafımızı sakla, beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Vay be. Burada da pov açılı bir Metaglass'tan mı çektiniz? Oran nere lan? Güzel bir mekanmış ha. Yani güzel arkadaşlar. Çok buna eleştiri ya da yorum yapacağım bir yeri yok. 3 hafta önce atılmış, 14 milyon dinlenmiş. Ki aa vay vay, artık sanatçılar etkinliklerini koyabiliyor mu buraya? Çok güzel bir şey abi bence ya. Çok mantıklı bir şey harbiden. Güzel, YouTube'un da bu arada güncellemesini yaparak bu videoya reklam almıştım falan diyor. Neyse arkadaşlar, buraya yorum yapmayacağım. Sadece şarkıyı beğeniyorum. Videoyu beğenseniz aşağı beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.